Mesnevi Katre bir. Bu kelimelerin kalelerinde tahassun ederek o düşmanlarla münakaşalara giriştim. Her bir kelimede otuz defa meydan muharebesi vuku'a geldi. Bu risalede yazılan her bir kelime ila ahir. İnsanın nefis, heva, vehim, enaniyet gibi laf ve söz dinlemeyen ve ıslahı zor olan cihazları ve hissiyatları vardır. Belki kalp, ruh ve vicdan gibi latif ve nurani hissiyatlar çabuk inkişafa gelebilirler ama yukarıda saymış olduğumuz menfi hissiyatlar çok zor uğraşılardan sonra teslimi silah ederler. Bediüzzaman Hazretlerinin meydanı muharebesi bu gibi hissiyatlar iledir. Risale-i Nurlar tecrübe ve ilim noktasından yaşanmış ve test edilmiş bir kalp ve kafadan süzülüp gelmiştir. Bediüzzaman Hazretleri'nin hayatındaki bütün kazanımlar ve elde edilmiş makamlar bir cihetle Risale-i Nurlar ile mücessem hale gelmiştir. Bediüzzaman Hazretleri'nin manevi mücahede ve mücadelesi Risale-i Nurlar ile sabit ve daim hale gelmiştir. Sonuçta büyük zatların mücadelesi de büyük olur. Zira onların hem iptilası hem de düşmanı avamın iptila ve düşmanı gibi olmaz. İşte Bediüzzaman Hazretleri böyle azim düşmanlarını mağlup ederek iman hakikatlerini elde etmiş. Onu ikna eden bizi haydi haydi ikna etmek gerekir. otuz bir rakamdır, kesret ifade ediyor.